ne yapıyorsunuz burada? Siz burada oturmuşsunuz, sallanıyorsunuz. Dondurmacı rot gelmiş, parkın içine kadar girmiş. Şaşkın çocuk. tamam şeker yiyorsun ama dondurmacı rot. sen şeker kim verdi Sen şeker nereden Marketten aldın? Ben sana almadım. Marketten mi aldın? Şaşkın çocuk. Doğru söyle bana. Doğru. sen Elif sihirli mi o şeker? Bak dondurmacı rotun şekeri de seni buzluğa atıp götürür haberin olsun. Doğru söyle bana. Doğru, Doğru mu söylüyorsun? Asil Kadir ablan şekeri nereden aldı? Sen söyle. Ablan şekeri nereden aldı? Çabuk söyle. As Asil Kadir. Marketten almadı şaşkın yalan söyleme bana. Abla şeker nereden aldı sen doğruyu söyle babacığım. Nereden aldı? Şaşkın çocuk bu da konuşmuyor. Parkta mı buldu şekeri? Aselin parkta bulmuşsun işte bak öğrendim ben gördün mü? Şaşkın çocuk parkta bulduğun şeker yenir mi hiç ya dondurmacı rodun verdiği şekerse ya da cadı abla mı getirdi acaba Asil Elif cadı abla getirdiyse o zaman Asil sen sihirle kaybolursun bak seni bulamam bir daha direkt eve gideriz Asil Kadir'i alırım eve giderim şaşkın çocuk bak bak baksana Asil Elif parkın her yerinde çocuklar var Asil Kadir'in yanında kursu var ne birisi mi var şaşkın siyah adam gelmiş siyah adam gelmiş peşimizde çabuk inin <laughs> çabuk inin çabuk inin kaçıyoruz buradan çabuk Siyah bir adam gelmiş. Çabuk asene bir. Kadir'in yanında ama. Kadir'in yanında mı? O zaman hemen gitmemiz lazım. Kadir ne yapıyorsun Kadir? Kadir ne yapıyorsun sen? Hadi kaçmamız lazım. Çıkın artık şuradan. Baba beni salla ya. Babacığım seni sallayayım mı? Şekeri yedi beni salladı diyor Artık sallanıyorsun ya şaşkın. Sallanmıyorum baba ya. Şekerin hepsini bitiriyor. sen bir şey oldu mu? Bir şey hissediyor musun? Bak sihirli Anlıyorum. mi? Sihirli mi? Bana doğru söyle. Sihirli. Değil. Emin misin Hasan Ali? Parkın içinde. Taşların üzerinde. Taşların üzerinde mi buldun? Pis şekeri aldın demek ki şaşkın. Parkın üzerinde hiçbir şeker yok ki. Başka yerlerde nereden buldun sen? Şaşkın çocuk. Aa, gemiden mi buldun şuradaki? Gemiden mi aldın? Ne yaptın? Gemiden mi buldun? Birazdan kaybolacaksın şaşkın çocuk. Rod seni götürecek gör bak. Hem ya. tamam anmayan gerek. Banana, banana benim oldu. Ha sen ne yapıyorsun? Onu nereden aldın sen babacım? Baba. Yavrum ben... sen onu nereden aldın? Niye öyle ısırdın? Baba. koymadım bunu. Ben getirmedim ki babacım. Annem babacım annemin evde değil. Nasıl annen getirebiliyor? Nerede? Biz sana hiç sürpriz yumurta Nerede? almadık ki bugün. Biz sana sürpriz yumurta almadık. Nerede? O yumurta nereden geldi söyler misin? Bakayım bir içine. Hediyesi de içinde duruyor. Açmadın mı hediyesini? Babacım sen nereden aldın onu? Ben anlamadım ki. Sen kendi markete mi gittin kendi başına? Evet. Kendi başına. Hı -hı. Kendi başına gittin mi? Kendi başına markete gittin mi? Gitmedin mi? Bu sürpriz süpürcüm... Arkadaşın kim senin? Dondurmacı rot mu gönderdi? Hayır. Babacım dondurmacı Hayır. Bana bakar mısın? Dondurmacı Rod'un hiçbir şeyini yemememiz lazım. Haberin var mı senin? Hayır. Dondurma dondurmacı rot kim bilir ne yaptı ona senin haberin yok. Ama içinde baksana içinde hediyesi de duruyor. Bu, bu yumurtayı ben sana almadım. Annen de almadı. Bunu yememen lazım Asil Elif. O hepsini Baba, yedim bitirdim. Ama... Babacım tamam çikolata da seni kandırmak için göndermiş işte buraya. Ne, neden yedin ki hemen sen? Şaşkın çocuk. Çikolata seviyorsun diye mi? <laughs> Aman Selilif yememen lazımdı. Yedin. Ciro... Ver bana hemen. <laughs> Üstünü kirletiyorsun. Ver bana hemen. <laughs> bana verir misin hemen? Sana... Hayır. Burada mı ne var çember? Kim koymuş buraya? Ha Kayboldum içinde. Ha, nasıl oldu bu ya? Hmm, anlamıyorum. Bu ne portal mı bu acaba? Ha, bir sürü balon var burada. Ha, kim koymuş bunları acaba? Bir girin bakayım içine ne oluyor? Çok merak ettim. Spalierman gücü. Ha, ne oldu bana? Anlamıyorum. Ne oldu bana? Vukta girmiş içine düşmüş. Burada ne olmuş acaba? Şunlara bak, balonun içinde bir sürü ne var? Basgeler var. Hulk ve Spider-Man içine düşmüş. Ne yapacağım ben şimdi? Ben de gireyim bakın ne oluyormuş acaba? Ha? Ya, ne oldu ya? Ne oldu bana? Kim yaptı buraya? Kesin o şımarık çocuk mu yaptı? Aseliv sen mi hazırladın bunu? Ne yaptın bize? Hasan Elif. Elif. neredesin? Nereye gitti bu şaşkın çocuk? Evin her odasına baktım yok. Bunu kim kurmuş diyor be? Asel sen mi yaptın bunu babacım? Şımarık çocuk bunu sen mi yaptın? Ne yaptın içine maskeler atmışsın, balonlar atmışsın. Ne? Bir tane beyaz top atmışsın. Babacım ne yapmaya çalışıyorsun anlamadım ki ben. Bunu Hasan Elif yapmadıysa kim yaptı? Maskelerin burada işi ne? Ya şaşkın <laughs> çocuk kim bilir neredesin şimdi? Nasıl bulacağım ben seni? Gitmiş her odaya baktım. Balkona baktım yok. Oyuncak odasına baktım yok. Kendi odasına baktım yok. Asel Elif şaşkın çocuk. Acaba portal olabilir mi bu arkadaşlar? Ne? Portal mı? Şaşkın çocuk portal sen kurmadın değil mi? Asel Elif kaybolduysa nasıl bulacağım şimdi seni? Asel Elif kaybolduysa nasıl bulacağım seni? Çabuk bulmam lazım onu. Ne yapmam lazım? Aburcu cuburu çok sever. Ha, eh, ona abur cubur diyeceğim arkadaşlar. Abur cuburu çok seviyor. Tamam Şaşkın çocuk. Abur cuburla parkı çok seviyor. Tamam şimdi söylüyorum arkadaşlar. Tamam mı? hazır mısınız? Hmm, Asel Elif babacım hadi gel de seni parka götürüp oradan markete gidelim. Sana bir sürü abur cubur alalım. Tamam mı Asel Elif? Tamam hadi babacım gel. Asel Elif bir sürü abur cubur alacağız. Tamam mı? ha Asen geldin mi? Evet. Nereden çıktın sen? içinden. Gerçekten portal mıydı bu Asel Elif? Babacığım ben de diyorum ki Elif burada bir portal var. Asel Elif evin içinde yok. Portal içinde maskeler var. Balon var. Ben de nereye gittim? Nereye gitti? Şey çikolata Gerçek çikolata dünyası mı? Ha <laughs> bir de parlıyor. Asel bir sürü çikolata var mıydı orada? Evet. O keşke Ama ben de gelseydim. Altın dünyası. Altın dünyası, çikolata dünyası. Çok güzel şeyler. Çok güzel kaydıraklar var mıydı Elif. Büyük kaydıraklar var mıydı? Evet. kat, kat, 9. kattan 10. Babacım keşke ben de gelseydim. Ben bilemedim ki. Aklıma ne geldi biliyor musun? Dedim bu portalı kesin bir rekor devimizin içine dedim. Anladın mı? Ben senin kaybolduğunu tahmin ettim biliyor musun? Heyecanlı mıydı? Aslında bak şey vardı. Aslında orada bir ip vardı. O, etten şey yaptım. Etten böyle kaydım. Güzel miydi? Heyecanlı mıydı peki? Güzel, Asel Elif. Güzelliği. Güzel, bu şaşkın bu şaşkın portalı kim kurdu peki o zaman? Sen mi kurdun? Ben de... Portalı sen mi kurdun? Ben kurmadım. Kim kurdu bu portalı anlamıyorum. Allah Allah. Ama çok eğlenceliymiş Asel Elif. Keşke Şimdi ben de burada olsaydım. De Bu da sihirli değil mi? Ha iyi ki kurtuldun Asel Elif. İyi yanından bakalım iyi ki kurtuldun babacım. Çak. Çak iyi ki kurtuldun. Maskeleri kurtarmayalım kurtaralım Asel Elif. Maskeler evin içine gelirse tekrar portal kuruluyor. Asel Elif hayır. Hayır izin vermiyorum Asel Elif. Kamerayı kapatacağız o zaman. ben içine gidiyorum. Hayır. Hayır girme sakın. Hayır. Hayır dedim Asel Elif. Girme girme girme. Girme Asel Elif. Ne? Hazır mısın? Ne? Gidiyorsun baba. Babacım gitme bir daha bak getiremem seni Asel Elif gitme Gid. Gitme dedim sana Gid. Bu çocuk yine beni dinlemiyor bak bakın başına neler gelecek İyi izleyin arkadaşlar Başına neler gelecek yine iyi izleyin arkadaşlar Hayır Asel Elif Asel Elif, Asel Elif. Babacım sana gitmedim değil mi şaşkın çocuk yine gittin Hah, Bu sefer kurtarmayacağım arkadaşlar onu Ben gittim en iyisi En iyisi kendim alayım. <laughs> şaşkın çocuk hayır. Sesi geliyor. O zaman gidiyorum ben. Bay bay arkadaşlar. Asel. sen. Aselilik geldin mi geri? Evet. Hah. şöyle babasının sözünü dinleyen akıllı bir çocuk. Anne senin babasının sözünü dinleyen akıllı çocuklar ne yapıyoruz biz? Çok seviyoruz, değil mi? Ondan onlara onlara bir sürü hediyeler alıyoruz, değil mi babacığım? İyi aferin. Arkadaşlar Aselilik geldik. Kapatıyoruz videoyu. Arkadaşlar. Like atmayı, abone olmayı, çınkına basmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ha, şaşkın çocuk çok şımarıyorsun ama yine de bu sana mamayı vereceğim ne yapayım babacım? Pandayı vereyim sana da ye ne yapayım? Asel Elif babacım ne yapıyorsun? Asel maymun maymun Asel Elif nerede? <laughs> Asel Elif babacım beni korkuttun ne yapıyorsun sen? Ben de sana çikolata getirdim çikolatayı vereyim dedim bir baktım <laughs> babacım dur bir sakin ol Asel Elif bir sakin olur musun? Stetoskop falan da takmış şaşkın çocuk. Ben sana getiririm zaten sana getirdim bunu. Sen ne yaptın az önce ben maymun gördüm ha sen? Baba o masken annemle birlikte yaptık. Ne? Bunlar da benim şeylerim. Gerçekten evet. kendiniz mi yaptınız? Ha? Bir takar mısın bir dakika çikolatayı bırak bir. Çok güzel gözüküyor bu nasıl yaptınız bunu? Kitaptan kestiniz. O çok güzel bir fikir bu arkadaşlar. Siz de yapın bence mutlaka. Şuna bir bakın. <laughs> Tam maymuna benziyorsun. Ben dedim ki evin içinde maymun nereden girmiş dedim. Kaçak maymunlar yine mi bize geldi dedim. Sen beni çok şaşırttın babacığım. <laughs> tamam ben, tamam korkutma bizi. Tamam bizi korkutma tamam. Baba biliyor musun Bunu, bunun kenarları var kağıtta. Onları kesiyorsun. Aa, oradan böyle Ha bu kenarındakiler şey mi toka mı? Arkadaşlar bakın. iki tane tokayı birbirine birleştirmiş. Annesiyle yapmış. Tam maymun olmuşsun aslında. şaşkın maymun. Bak, Tüh ne? keşke sana muz getirseydim. Bilemedim ya. Tamam neyse Bak, onu da başka bir videoda yapalım. Ne var? ne var? Arkasında kitabın başka sayfası mı var? Hı -hı. Gerçekten çok güzel olmuş biliyor musun? Bak, bu da kitabı kitap görüyorum. Bu kesmedi. He, anladım Anladım tamam çikolatayı yiyebilirsin Babacım ne kadar güzel olmuş Aferin sana Ye babacım çikolatayı tamam mı <laughs> Ondan sonra şımarmadan Akıllı bir şekilde oynuyorsun tamam mı Bak da Şımarı kasel hep şımarı kasel videosu görüyor Artık şımarma babacım Hep şımarıyorsun oyuncakları dağıtıyorsun Arkadaşlar Aselin bir oda dolusu oyuncağı var Ne yapacağımızı şaşırdık evet. Bir, bir arkada var. Bir, bir, bir arkada var. Bir ortada da var. Bir arkadaki depoda var. Her yerde oyuncağım var. Hadi ye mama güzel güzel tamam mı? Sonra akıllı bir çocuk ol. Ne? Asel Elif. Babacım ne oldu sana? Şaşkın Ya şaşkın çocuk. O panda olan şeker değildi. Onu ben mu bizim mutfakta buldum. Ben annen aldı sandım onu. Annen almamış mı? Evet. Aa şaşkın panda çocuk. Getirmiş. Panda mı getirmiş? Panda değil, ben sana bir şey söyleyeyim mi can? Abla getirdi kesin. Şaşkın çocuk, bilseydim ben sana o şekeri vermezdim. Asel Elif çabuk kurtul gel babacım, çabuk babacığım, kurtulman lazım. Dedik. Babacığım. Bir tane şeker geldi. Panda sandırırsa... mı olacaksın dedi. Babacım. Ya? Geri gelirsin. Geri gelirsin mi dedi. Şaşkın çocuk, şekerin. Bir de dedi ki şaşkın çocuk. <laughs> sen o sen o çikolatanın hepsini yemek istiyorsun değil mi? Ben biliyorum şaşkın çocuk. Aa, yine kurtaramadım bu çocuğu. Aa, yine kurtaramadım bu şaşkın çocuğu.